Şimdi bakın, Nasreddin Hoca vaaz verdiği köylülerden çok şikayetçiymiş. Hoca anlatıyor, anlatıyor ama köylünün bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyormuş. Hoca artık pes etmiş. Bir gün kürsüye çıkıp sormuş. Ey cemaat, bugün ne anlatacağımı biliyor musunuz? Cemaat, hayır bilmiyoruz diye cevap vermiş. Hoca, bilmiyorsanız anlatsam da anlamazsınız diyerek kürsüden inmiş. Ertesi cuma hoca yine kürsüye çıkmış. Aynı soruyu tekrar sormuş. Ey cemaat, bugün ne anlatacağımı biliyor musunuz? Cemaat aralarında anlaşmışlar. Ve bu defa biliyoruz diye cevap vermişler. Hoca bu defa o zaman anlatmama gerek yok diyerek yine kürsüden inmiş. Çünkü biliyorsunuz. Üçüncü hafta hoca yine aynı soruyu sorunca bu sefer cemaatin bir kısmı biliyoruz demiş, bir kısmı da bilmiyoruz demiş. Hoca hazır cevap ya. O zaman bilenler bilmeyenlere anlatsın deyip kürsüden inmiş.